Selamun Aleyküm arkadaşlar. Elif B Kur'an öğretimi dersine hoş geldiniz. sekizinci dersten devam ediyoruz inşallah. Konumuz ötre. Ötre de harfin üzerinde olur, yazılır. Şekli bu şekildedir. İnce harfleri U, Ü arası bir sesle, kalın harfleri U sesiyle okutur. Biz ince harfleri Ü, kalın harfleri U diyerek kısaca özetleyelim. Demek ki ince harflerde Ü, kalın harflerde U sesi verir. Okuyalım. Ru, zi, ga. Bakınız Ra harfinin üzerine gelmiş Ru sesi verdi. Ra kalın harf. Ru, zi, ga. Z nesresi var. Zi, gafın üstünü var. Ga. Ru, zi, ga. R, Ra ve Z harfi birleşmedi. Bakınız kendinden sonra gelen harfler birleşmedi. Ra, Z, Vav harfleri, Elif harfi kendinden sonra gelen harfle birleşmez. Vav ötüre gelmiş V, Li, D, Vülide, Kü, Ti, B, Kütibe. Kef harfi Q ötüre gelmiş Q, Q, T, B, Kütibe. Elif üzerine ötüre gelmiş Ü. E, Z'nin esresi var. Z, Nun üstünü var. N. Ü, Z, N. Ü, Z, N. Cü, İ, L. Cü'ile. Zü, Zü, peltek Z. Zü, Ki, Ra. Zükira. Ü. Bakınız elif ince harfi olduğu için Ü dedik. Ü, Mi, Ra. Ümira. Ra her zaman kalındır. E, A diye okunur. Ü, Mi, Ra. Ra, A sesi verdik. Ümira. Ü, Hi, Z. Ühize. Bu H harfi kuyruğu gitmiş ama üzerine noktası var. H olduğunu biliyoruz. H. Hırıldayarak çıkarıyoruz. Ü, H, Z. Ühize. Gayn. Ga. Ötüre gelmiş. Gu. Gu. Fi. Ra. Gufira. Gu. Fi. Ra. Gu değil. Ugaf harfinde olacak. Bu gayn. Gayn. Yumuşak. Gu. Fi. Ra. Gufira. Du. Ri. Be. Duribe. Hu. Li. Ga. Gaf kalın. Hu. Bak Ü demedik. Hu kalın harf. Hu, U, hu, li, ga. Huliga.
Bunların üçü ince harf. Sü, i, le. Sü ile. Bu hemze elif gibidir. Esere gelmiş i. Sü, i, le. Sü ile. Ye, si, fü. Yasifü. Sat kalın. Si. I'dan i'ye geçeceğiz. Si, ye, si, fü. Altta iki nokta olunca y oluyordu. Üstüne gelmiş y. Sat esre si, f ötre fü. Y, si, fü. Ye, ri, sü. Yerisü. Ye, ri, sü. Yerisü. Ye, he, bü. Yehebü. Ye, li, dü. Yelidü. Y iki noktası var. Y, li, dü. Yelidü. Dal ince harf olduğu için ü sesi veriyoruz. Bakınız arkadaşlar. Y, li, dü. Yelidü. Hu, H harfi ötre gelmiş. Hu oldu. Hu, mi, le. Humile. Humile. Mim harfi ortada bazen böyle yazılır. Hu, mi, le. Ru. Rü değil bakınız. Ötre geldiği zaman ra harfi U okunur. Ru, fi, a. Rufi'a. Cü, mi, a. Cümi'a. Cim harfi, mim harfi, ayn harfi. Cü, mi, a. Cümi'a. Vü, di, a. Vudi'a. Fe, hü, ve. Fehüve. Fe, hü, ve. Fehüve. Me, fe, lü. Lamın ötresi var. Lü. Meselü. A, me, lü. Amelü. Sa, me, dü. Samedü. Ru, sü, lü. Rusülü. Ra ötre ru. Sin ötre sü, ü. Lam ötre lü. İnce, iki harf ince. Ru, u sesi verdik. Ru, sü, lü. Sü, lü, sü. Sülüfü. Üçü de ötre gelmiş. Sü, lü, sü. Hep ü sesi verdik. Kü, tü, bü. Kütübü. Üste iki nokta olunca T harfi oluyordu biliyorsunuz. Kü, tü, bü. Kütübü.
Ayın, nun, gaf. Ayın ötre u. Nun ötre nü. Gaf ötre gu. U, nü, gu. U, nü, gu. U, nü, gu. Evet, hemen hadisi şerifi okuyalım. Sevgili Peygamber Efendimizin bir hadisini. Bir defasında Peygamber Efendimiz, insanlardan Allah'ın ehli olanlar vardır buyurdular. Sahabe-i kiram, onlar kimlerdir ey Allah'ın Resulü diye sordular. Peygamberimiz, onlar Kur'an ehli kimselerdir. Kur'an ehli, Kur'an okuyan, Kur'an ile meşgul olanlardır. Onlar Kur'an ehli kimselerdir. Onlar Allah'ın ehli ve onun has kullarıdır buyurdular. Evet. İnsanlardan Allah'ın ehli olanlar vardır. Bakınız. Allah'ın ehli ne demekmiş? Kur'an ehli olanlar Allah'ın ehli oluyorlar. Demek ki Kur'an okuyanlar Allah'a daha yakınlar. Hele bir de yaşarlar ise Kur'an-ı Kerim'i, o zaman Aliyül E'la olur. Mükemmelin mükemmel olur. Yaşayan bir Kur'an olur. Sevgili Peygamber Efendimiz gençler, Peygamberimiz bizim gibi işine gelen ayetleri yaşamıyordu. Peygamber Efendimiz Kur'an ne diyorsa onu yaşıyordu. O yaşayan bir Kur'an idi. Allah şefaatine nail eylesin inşallah. Evet gençler, başka bir derste buluşmak ümidiyle kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.